Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Shein'da yorum nasıl yapılır, değerlendirme nasıl yazılır bu gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle Shein hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Shein hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra siparişlerin bölümünü göreceksiniz. Siparişlerin bölümünü tıklayın. Siparişlerin bölümünü tıkladığınız takdirde buradan e, yorum yapabileceğiniz, değerlendirmeye açık olan siparişlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Unutmayın, bir siparişi değerlendirmek istiyorsanız o siparişin mutlaka açık olması gerekiyor. Yani değerlendirmeye açık olması gerekiyor. Sipariş eğer değerlendirmeye açıksa siz de kolaylıkla Shein üzerinden değerlendirme yorum yazabilir ve bu sayede Shein'deki bilginizle birlikte yorumunuzu yayınlamış olacaksınız ürünlerle ilgili olarak. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.